Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Phantom Wallet kuruluşunu göreceğiz. Phantom Wallet yazıyorum Google'a. Daha sonrasında Phantom App adresine giriyorum. Buradan Download butonuna basıyorum. Ardından Chrome için olanı seçiyorum. Beni bu Chrome eklenti sayfasına yönlendirdi. Buradan Chrome'a ekle diyorum. Uzantıyı ekle diyorum. Senkronizasyonu aç dedim. İptal diyorum. Yeni bir cüzdan oluşturun diyorum. Şifremizi belirliyoruz. Devam et diyorum. Bu kurtarma sözcüklerini ben buraya blurlayacağım ve bunları not alacağım. Tabii bunları not defterine yapıştırıyorum. Kaydediyorum. Siz de kaydedin. Kaydettim. Devam et diyeceğim. Kaydettiğimi belirtiyorum. Devam et diyorum. Bunları sakın unutmayın ve kimseye vermeyin arkadaşlar. Devam et diyorum. Tamamlandı. Bitir diyorum. Buradan eklenti sekmesine tıkladığımda Phantom Wallet'ta buraya böyle tıklayarak buraya sabitliyorum. Ve şu an gördüğünüz üzere Phantom Wallet'ın kuruldu. Phantom Wallet arayüzünü bir inceleyelim. Yatırmak için bu yatır sekmesine tıklıyoruz. Ve buradan hangi token yatıracağız? Örneğin sallıyorum bu coin. Burada adresimizi okutup veya şu adresi kopyalayıp buraya gönderebiliriz bu tokenleri. Buradaki tokenleri gördüğünüz üzere. Veya FTX'ten transfer ettik gibi seçeneklerle de FTX üzerinden bağlanıp yollayabiliyorsunuz. Veya MoonPay ile. Gönderme olarak ise bizde olan Solana olsaydı buradan tıklayıp gönderebilirdik istediğimiz cüzdan adresine, Solana adresine. Buradan swap gibi işlemleri de yapabiliyoruz buradan. Burada son aktivitelerimiz gözüküyor. Burada ayarlara tıkladığımız zaman da burada aşağıda ağı değiştirdiğinde main Solana ağında olduğumuzu görüyoruz. Test ağı burada. Development ağı da burada. Solana Phantom Wallet kurulumu böyleydi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.